Evet sayın izleyiciler. Bugün mırmır balığı ve dil balığını temizleyeceğiz. Mırmır gördüğünüz gibi şu çizgilerden çok belirgin biçimde belli olan çupra, salagoza da benzeyebilir ama biraz daha ince uzun. Bu dil balığımız da epeyce büyüyecek. Arkası gördüğünüz gibi toprağa gelen kısmı bembeyaz. Evet. Gördüğünüz gibi mırmır balığını kabaca temizledik. Şimdi dil balığına geçebiliriz. Evet, biraz kaygan bir balık. Kimisi bu balığın, dil balığının derisini soyuyor. Ancak ben derisiyle birlikte yemesini daha çok seviyorum. O yüzden sadece ince, küçük ve sık pullarını aldınız mı zaten az pulları da. Arka tarafındaki, yani toprağa değen yüzündeki pullarını temizlediğiniz zaman gördüğünüz gibi beyaz pullar var.
Evet. İç organlarının kapladığı alan çok fazla değil. İç organların kapladığı alan çok küçük dil balığının. Evet. Hepi topu bu kadar. Şurada gördüğünüz gibi yumurtaları da var. Evet, bir de solungaçlarını aldık mı? Tabii ince balık yassı olduğu için ve kaygan olduğu için temizlemesi biraz zor. Evet, bu kadar. Bunu da aldık. İşte efendim hepsi bu kadar. Yeni videolarda görüşmek umuduyla.